Bakın şimdi Amerika Birleşik Devletleri İran'a saldırmaya çalışıyor. Neyi bahane ediyor? İran'daki gösterileri bahane ediyor. Peki sana ne? Her ülkenin kendi iç işleri olur. Amerika'da da bugün eylemler var. O zaman oraya da mı bir başkasının müdahale etmesi gerekir? Fransa'da aylar, yıllar süren eylemler oldu. Oraya niye müdahale etmek? Ama mesele insan hakları ya da İran'daki eylemler değil. Mesele İsrail'in güvenliği ve İran'ın güçsüzleştirilmesi, İran'ın petrolü ve doğalgazı. Tüm mesele budur. Amerika bütün dünyanın zenginliklerine çökme gayreti içerisindedir. Türkiye her konuda olduğu gibi nasıl Rusya ve Ukrayna konusunda bir arabulucu hüviyetine bürünmüşse bugün burada da yine bir arabulucu hüviyetindedir. Ve dolayısıyla da inşallah Türkiye'nin arabuluculuğuyla bölgemizde ateş büyümeden inşallah söndürülecektir.